Merhaba arkadaşlar, Leyla ile Yemek Saati'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir ana yemek tarifim var. Patatesli peynirli hingel tarifi arkadaşlar. Eminim ki hepiniz çok seviyorsunuz ve bu tarifi hepiniz genelde yapıyorsunuz. İstedim ki YouTube kanalımda da bu muhteşem tarif yerini alsın. Gerçekten inanılmaz güzel bir lezzeti var. Yapmak isterseniz tarifimizin malzemeleri info kısmında yazıyor arkadaşlar. Hadi hemen bu muhteşem tarifin yapılışına geçelim. Evet, patateslerimizin kabuklarını soyduk. Şöyle birkaç dilime ayıralım. Tenceremizin içine alalım. Üzerini geçecek kadar da su dolduralım arkadaşlar ve patateslerimizi haşlayalım. Patateslerimiz haşlandıktan sonra suyunu süzdürüyoruz. Sonra genişçe bir kabın içine alalım. Üzerine beyaz peynir ekleyelim arkadaşlar. Daha sonra da baharatlar olarak kırmızı pul biber, karabiber ve tuzumuzu ekleyelim. Hepsini şöyle güzelce bir ezelim. Evet, patatesli peynirli iç harcımız hazırdır. Şimdi hingelimizin hamurunu yoğurmak için genişçe bir kabın içine yumurtalarımızı aldık. Sonra içine suyumuzu ve tuzumuzu ilave edelim. Şöyle bir karıştıralım. Sonrasında da unumuzu ilave ederek bayağı sert bir hamur yoğurmamız lazım. Mantı hamuru biliyorsunuz. O yüzden sert olması önemli arkadaşlar. Bayağı böyle sertçe bir hamur yoğuralım. Şöyle yarım saat kadar hamurumuzu dinlenmesi için kenara alalım. Hamurumuz dinlenmiştir. Şimdi hamurumuzu unlanmış tezgahta önce merdane sonra da oklava ile incecik bir şekilde açalım.
Evet, gördüğünüz gibi kocaman bir yufka şeklinde mantı hamurumuzu açtık. Şöyle yuvarlak bir aparat ile veya bardak ile yuvarlak daireler şeklinde kesiyoruz. Tabii ki isteyenler kare şeklinde de kesebilir ama bu tarifin de özelliği böyle yuvarlak olup şeklinin bu şekilde daha hoş gözükmesi arkadaşlar. Yapmak isteyenler bu şekilde yapabilir. Diğer türlü de hani şu geri kalan hamur kısmının ziyan olacağını düşünenler kare şeklinde kesebilir ama inanın bu arta kalan hamur ziyan olmuyor. Onu tekrar elimde yoğuruyorum, açıyorum ve tekrardan hingel tarifimizi yapmaya devam ediyorum. Evet, hamurumuzu da yoğurduk. Tekrardan bunu açıp yine keserekten hingel tarifini yapacağız arkadaşlar. Şimdi patatesli iç harcımızdan kestiğimiz yuvarlak bezelerimizin içine şöyle tek tek dolduruyoruz. Hepsine patatesli peynirli iç harcımızdan dolduruyoruz ve şu kapatma kısmını sizlere göstermek istiyorum doldurduktan sonra. Şurayı bayağı böyle bir hızlı geçmek istiyorum doldurma kısmını. Daha değişik, daha hoş gözüküyor. Hani normal mantı gibi değil de bakın şimdi şunu şöyle yapacağız. Evet, şimdi iki uç kısmını evet şöyle birleştiriyoruz. Kapattık güzelce ve uç kısımlarında tekrardan birleştirip bu şekilde harika bir patatesi hingel yapıyoruz. Ya değişik oluyor. Bakın tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Patatesimizi içine koyduk. Güzelce kapatıyoruz. İyice uçlarını yapıştırıyoruz. Ve iki uç kısmını bu şekilde birleştirerek yapıştırıyoruz ve muhteşem şekliyle patatesli hingel tarifimiz tamamdır diyorum. Evet, tüm bezelerimizi aynı işlemle devam ederek yapıştırıp şeklini veriyoruz arkadaşlar. Patatesli hingel tarifimiz haşlanmaya hazırdır. Şimdi tenceremizin içine suyumuzu ve tuzumuzu alalım. Suyumuzu kaynamaya bırakalım arkadaşlar. Kaynadıktan sonra da hingellerimizi dikkatlice içine dökelim. Tüm patatesli hingellerimizi içine döküyoruz. Karıştırarak hingellerimizi haşlıyoruz. Şimdi burada bir tartışma konusu açmak istiyorum.
Hingel patatesli mi olur, kıymalı mı olur? Bence kıymalı olana mantı deniliyor, patatesli olana hingel deniliyor. Benim fikrim bu. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ve hingel hangi yöreye aittir kesinlikle bilmiyorum. İnanın bilmiyorum. Ama bu konuda bayağı bir yorum gelecek. Yani bayağı bir yöreye ait çıkacak bu tarif. Buna eminim. Bizler bu tarifi çok yapmayız. Biz genelde mantı yaparız. Kıymalı mantı. Ve mantıyı da farklı pişiririz. Hatta onun tarifini de paylaşacağım. Ama bu da çok lezzetli, harika bir tarif. Yöresel tarifleri sevdiğim için tabii ki de kanalımda bu tarifin de yer almasını istedim. Evet, hingellerimiz de bu arada pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde haşlandı. Tane tane hiç açılmadan harika oldu. Şimdi hingellerimizin suyunu süzdürelim. Şöyle bir kevgir yardımı ile güzelce alıp suyunu süzdürelim arkadaşlar. Sonra da servis yapacağımız tabağımıza dökelim ve üzerine sosunu hazırlayalım. Evet, hingellerimizi tabağımıza aldık. Şimdi üzerine şöyle bolca sarımsaklı yoğurt dökelim. Daha sonra da tereyağında kızdırılmış kırmızı pul biber arkadaşlar. Çok yakışıyor. İnanılmaz lezzetli oluyor. Olur ki sizler de yapmak isterseniz inanın bu tarifi yapın derim. Gerçekten çok memnun kalacaksınız. Çok güzel bir yöresel tarif. Lezzeti harika. Değişik, yani bizler genelde kıymalısına alışık olduğumuz için bu tarif de bize çok değişik ve çok lezzetli geldi. Evet, sarımsaklı yoğurdumuzu da döktük. Şimdi şöyle oh bol tereyağlı, kırmızı pul biberli şöyle üzerine her tarafına gelecek şekilde gezdiriyoruz. Ve daha sonra da sıcak sıcak afiyetle tüketiyoruz. Evet, geldik bir tarifin daha sonuna. Umarım sizler de yapınca çok beğenirsiniz. Şimdiden bu tarifimizi yapan herkese afiyetler olsun diyorum. Ve bir sonraki tarifte görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.